Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Altınkum sahiline 500 metre mesafede ultra lüks site içerisinde 1+1, 2+1 ve 3+1 dubleks daireleri tanıtmaya geldik. Sitemizde iki tane havuzumuz var. Peyzaj alanımız çok güzel. Kapalı otoparkımız, marketimiz, restorantımız, her şey bulunuyor bu sitenin içerisinde. Dediğimiz gibi Altınkum sahili ise sadece 500 metre mesafede. Güzel bir site gezeceğiz. Dilerseniz bahçe ve havuz başını biraz gezdikten sonra örnek dairelerimize doğru geçelim. Evet, bahsetmiş olduğumuz gibi sitemizde kapalı otoparkımız mevcut. Hemen bulunduğum yerin alt tarafında kapalı otoparkın giriş kapısı bulunmakta. Bu bulunduğum alan ise bütün daireler satıldıktan sonra yönetim tarafından restoran, kafe, bar tarzında güzel bir şekil alacak arkadaşlar. Gerçekten güzel bir site gezeceğiz. Peyzaj alanını şöyle bir gösterebilirsek.
Sitemizde toplamda 60 adet dairemiz mevcut. Bunlardan satılanlar tabii ki var. Biz örnek daireleri gezeceğiz. İki tane havuzumuz var. Onu da söylemiştik. Peyzaj alanlarımızı güzel bir şekilde size göstermeye çalışıyoruz. Dairelerimizin hepsinden, yani toplamda 3 blok var burada. 3 bloğun hepsinden deniz manzarası net bir şekilde görünüyor arkadaşlar. 1+1 daireden de, 2+1 daireden de, 3+1 dubleks daireden de deniz manzaralarımız net bir şekilde görünüyor. Ayrıca bahsedecek olursak bu ön tarafımız, hemen ön tarafımız boş alan belediye tarafından satın alındı. Yani bu boş alana ileride belediye park yapacak. İsterseniz buranın ada parselini size verebilir. Belediyeden de bunun teyidini yapabilirsiniz. Net bir şekilde bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Dilerseniz daireye doğru geçelim.
Evet, dairelerimize geçmeden önce görüntülü diyafon sistemimiz var. Netelsan marka. Evlerimiz akıllı sistemine göre döşendi. 7/24 güvenliğimiz var. Kamera sistemlerimiz aktif bir şekilde çalışmakta. Binamızda asansör mevcut. İsterseniz yavaş yavaş dairelerimize doğru geçelim. Evet, örnek dairemize giriş yapmış bulunmaktayız. Örnek ilk başta 3+1 dubleks dairemizi gezeceğiz. Hemen dairemizin girişinde L şeklinde bir koridor var. Bu koridorun hemen sağ tarafında merdiven altındaki boş alan değerlendirilmiş ve buraya çamaşır makinesinin gelebileceği şekilde tesisat sistemimiz döşenmiş arkadaşlar. Güzel bir kapak var. Güzel bir dolap kapağıyla da bunu güzel bir hale getirmişler. Hemen ilk odamıza girmeden sağ tarafta dediğimiz gibi akıllı ev sisteminin kumanda paneli mevcut. Ona baktıktan sonra aşağı kattaki ilk odamızı geziyoruz. Yaklaşık 15 metrekare, 15-17 metrekare büyüklüğünde güzel bir odaya sahibiz. Bu odadan bile deniz manzarası net bir şekilde gözükebiliyor. İsterseniz onu da göstersin arkadaşım sizlere. Evet, odamız eşyalar olmasına rağmen rahatlıkla geçebileceğimiz güzel alanlara sahip. Yerlerde 60'a 120 beyaz renkte seramiklerimiz var. Tavanda ise led ve spot aydınlatmaları görebiliyoruz. Bunların renkleri değişebiliyor. Renklere takılmayın. Sadece bu odada klimamız yok. Klima tesisatının da çekildiğini arkadaşım göstersin sizlere. Gerçekten döşeme anlamında da, yani eşya anlamında da güzel malzemeler seçmişler. Ve şık bir oda olmuş. Hemen diğer odaya geçmeden aşağı kattaki ortak kullanım banyo lavabomuza bakalım. Bu banyo lavabo da yeterli büyüklükte. Yani aşağı katta misafirlerin kullanabileceği tarzda güzel bir banyo lavabomuz mevcut. Gene banyonun geleceği tarafta siyah renkte seramikler tercih edilmiş. Kalan kısımda ise evin diğer kalan taraflarında olan beyaz renkte 60'a 120 seramiklerimiz kullanılmış.
Evet. Aşağı kattaki 17 metrekarelik diğer odamızdayız. Tabii ki bu odanın diğer odadan farkı tamamen önü kapanmaz bir şekilde deniz manzarasına sahip arkadaşlar. Ve şu an balkondayız. Balkonumuz da yaklaşık 10 metrekare büyüklüğünde. Evin kalorifer tesisatta çekili olduğunu söyleyelim. Burada da su pompasının geleceği yer net bir şekilde görebiliyoruz. Şöyle bir manzarayı gösterebilir misin abi? Önünüz kapanmıyor arkadaşlar. Burası belediyenin satın almış olduğu, ileride parka çevireceği yeşil alan. Bunu belediyeden teyit edebilirsiniz. Tekrardan belirteyim. Evet, odamız da gayet geniş. Yani hem yatağınız hem dolabınız ve bir berjer rahatlıkla sığabiliyor. Gene aynı tasarıma sahip yerlerde aynı seramikler. Tavanda ise spot aydınlatmalar ve ledleri görebiliyoruz. Bütün kapılarımız lake, siyah renkte kapı kolları tercih edilmiş. Aynı zamanda bütün aydınlatmaların da siyah renkli olduğunu görebiliyoruz. Geç bu şeyleri. Evet, üst kattayız. Üst katta bir adet yatak odamız, salon mutfak alanımız ve ortak kullanım banyo lavabomuz var. Salon mutfak alanına geçmeden önce yatak odamızı bir tanıyalım. Gene aşağıdaki odayla hemen hemen aynı metrekarede güzel bir yatak odası burası da. Sadece burada dolap renkleri farklı tercih edilmiş aşağıdaki odaya göre. Aşağıdaki oda biraz daha spordu. Burası biraz daha klasik kaçmış. Evet, buradan da aynı şekilde deniz manzarası rahat bir şekilde görünüyor. Eşyaların olmasına rağmen kullanabileceğiniz yaşam alanı gene gayet net bir şekilde ortaya çıkmış. Evet. Salon mutfak alanına geçmeden önce ortak kullanım banyo lavabomuzu da burada gösterelim. Gene aşağıdakiyle aynı mimariye sahip. Aynı renkler kullanılmış. Gayet şık bir banyo lavabo.
Evet, evin en güzel, en keyifli yerindeyiz. Salon mutfak alanımız yaklaşık 27-28 metrekare büyüklüğünde. Tamamen deniz manzaralı. Gerçekten keyifle vakit geçirebileceğiniz mükemmel bir yer. Buradan deniz manzarası aşağıdakilere göre daha net görünüyor. Salon mutfak alanından hemen sonra güzel bir balkonumuz mevcut. İsterseniz burayı cam balkonla da kapatabilirsiniz ama bence gerek yok çünkü püfür püfür esiyor yani. Şu an Ağustos ayındayız. Bunun garantisini verebiliriz size. Bütün camlarımızda otomatik panjurumuz mevcut. Mutfak dolaplarını görüyorsunuz. Beyaz renkte dolaplar tercih edilmiş. Siyah renkte ise kulplar tercih edilmiş. Burada güzel bir detay var. Kapak yerine camdan bir detay yapılmış. Evimiz eşyalı, örnek daire dediğimiz gibi. Eşyalı, eşyasız tercih edebilirsiniz. Bu tamamen sizin bütçenize bağlı bir şey. Tavandaki renkleri dediğimiz gibi istediğiniz renge çevirebiliyoruz. Onları değiştirebiliyoruz. Yani evin eşyalı olması sizler için güzel bir şey. En azından kendi dilediğiniz gibi dayayıp döşediğinizde evin nasıl bir hale alabileceğini görebiliyorsunuz. O yüzden eşyalı evleri daha çok video çektiğimizde biz de daha çok izlendiğini ve sizlerin daha çok beğendiğini düşünüyoruz açıkçası.